Herkese merhabalar. Günün kartlarıyla yine karşınızdayım. Söylediklerimi aşk için, ilişki için ya da herhangi bir şeye niyet ettiyseniz ya da şu anda da ediyorsanız o konuyla alakalı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Durumunuza göre söylediklerimi alıp kabul edebilirsiniz. Tabii ki her söylediğimi değil. Bakalım ne gelecek, değil mi? Şimdi buradan üç kart çektikten sonra yine bir aşk mesajı tabii ki alacağım arkadaşlar. Düşündüğünüz kişiye dair enerji kartlarından ve melek kartlarından da yine birer tane çekeceğim. Kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Şöyle bir. En doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Karma yaratmadan ve bir farkındalık yaratmaya, kapı aralayabilmeye niyet ediyorum. Kolektife bugün ne mesaj verirsin, neyi bilmeleri, neyin farkında olmaları gerekiyor? O papatya demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, konumuz daha çok aşk. Yani evet dedim ki hani söylediklerimi ilişki anlamında da iş anlamında, kariyer anlamında da alabilirsiniz dedim ama kolektifte sanki ağır basan enerjinin daha çok aşk olduğunu düşünüyorum. Özellikle burada gelen bir e, kupa as, kılıç üç, para dokuz, aynı zamanda gelen kartları da söylemiş olayım. Şimdi burada e, duygusal anlamda bir e, başlangıç yapılmış olabilir. Biriyle bir ilişkiye başlamış olabilirsiniz yakın geçmişte arkadaşlar. Ve e, ama gel gelelim sanki burada şey var. Ay başladığıma başlayacağıma pişman oldum. E, yani çünkü çok üzüldüm. Hani e, hiç ummadığım bir şeyle karşılaştım. Burada birazcık üçüncü bir kişinin müdahalesi var arkadaşlar bu ilişkiye. Ha bu bir ihanet anlamında da olabilir. E, bir aldatma da olmuş olabilir ama e, yani başkaca hani bir arkadaş müdahalesi ya da e, yani başka birinin de bir müdahalesi e, söz konusu olmuş olabilir ve sanki e, bunun neticesinde şimdi burada yalnız kalan bir kadın var aynı zamanda. Yani bakın açılışı çift olarak yaptık ama e, yola tek <laughs> devam ediyoruz.
Şimdi burada işin sonunda yalnız kalan ama hala hani bu arada buradaki kadın, hani burada yalnız kalan bir kadın var dedim ya, şimdi burada e, senaryo aslında ikiye ayrılıyor. E, çünkü buradaki yalnız kalan kadın evet siz de olmuş olabilirsiniz. E, ya da burada birinin gözü, hani bir kadının gözü sizin ilişkinizde e, ve yaşadığınız durumlarda da olabilir. Yani çok yakın çevrenizde de olabilir buradaki e, tek başına hani böyle uzaktan e, deryalara bakarak e, olaylara hani e, aynı zamanda izleyen, düşünen, analiz eden e, kadın. Burada kadın aynı zamanda şunu söyleyeyim, ayakları yere sağlam basan bir kadın. Yani normalde e, hani e, çok böyle hayal dünyasında gezmez. E, ayakları yere sağlam basar dediğim gibi madde dünyasındadır daha çok. E, çok böyle hayallerle, e, fantazik şeylerle çok işi olmaz yani e, buradaki kadının arkadaşlar. E, ve şimdi e, söylediğim gibi buradaki kadın e, siz olabilirsiniz ve ama buradaki kadın sizseniz de e, yani bu kadın hala şey e, güçlü, gücünü koruyor. Yani çok güçlü bir kadın olduğunu söylemem gerekiyor. Duruşu olan bir kadın arkadaşlar buradaki kadın. Güçlü, duruşu olan, e, yani kendi e, ihtiyaçlarını kendi kendine yetebilen diyeyim. Yani hani evet belki biraz daha yalnız ama buradaki yalnızlık bu kadının kendi tercihi. Yani hani istese evet tabii ki <laughs> sosyalleşebilir ama hani o bu yalnız kalmak biraz daha sanki kadının kendi tercihi ve onun aslında bu olay onun konfor alanı aslında. Ee, dediğim gibi bu kadın siz olabilirsiniz ve sanki hani yola iki kişi başlayıp ancak sonrasında görülmüş olan bir ihanetle ya da işte hani üçüncü bir kişinin müdahalesiyle bu kadın artık hani yalnız bir şekilde ama arkadaşlar yola devam ediyor mu? Sanki biraz yola devam etmeyi yine tercih etmiyor gibi. Yani çünkü sanki geride bir takım olaylar var ve önce hani oraların çözülmesini, sanki biraz böyle bir şeyleri zamana teslim etmiş olabilir, işte ilahi plana teslim etmiş olabilir. Ama hani kafa geride, aklı geride, geriye doğru bakarak bir bekleyiş içerisinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar buradaki kadının. Dediğim gibi ikinci senaryoya göre de buradaki kadın size çok yakın birisi olabilir. Destek ya da köstek manasında birisi de olabilir ama bu kadının güçlü bir kadın olduğunu söylemem gerekiyor. Peki destek mi köstek mi bu kadın? Eğer başka biri ise şayet bana destek mi köstek mi? O destek arkadaşlar. Yani hani e, bu kadın eğer hani siz değilseniz de çevrenizde birisi ise bu kadın işte çok yakın bir dostunuz, çok yakın hani e, aileden biri, belki anneniz, halanız, teyzeniz e, de olabilir. Güçlü ve size destek olmak konusunda E, arkanızda böyle dağ gibi duran bir kadın olduğunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. İş anlamında burayı yorumlayacak olursak e, sanki hani burada e, yine aynı şekilde yeni bir başlangıç yapılmış olabilir. Mevcut yaptığınız işin yanında başka bir şeye yeni adım atmış olabilirsiniz. Belki hobinizi işe çevirmiş olabilirsiniz. Sanki bir giriş yapılmış ama e, ve hani e, aynı zamanda bunu bir ortakla da yapmış olabilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Ve bir yandan da böyle gönlünüzden geçen bir işe adım atmış olabilirsiniz. Ama burada umduğunuz gibi gitmeyip çok hani işe başladıktan sonrasındaki çok kısa bir zaman dilimi içerisinde yine bir arkadan iş çevirmeler, hani ihanet durumlarına, yani umduğunuz gibi olmamış ve sanki burada birazcık yolunuza yalnız devam etmek zorunda kalmış, olanı biteni izliyor olabilirsiniz arkadaşlar veya hani bir kadından destek de görecek, görüyor ya da görecek de olabilirsiniz. Bu arada benim bütün söylediklerim çoğunlukla hani ya yaşanmış ya da yaşanacak olan durumlar ama tabii ki her söylediğimi alıp kabul etmenize gerek yok. Mümkünse olumsuzluklar bizden uzak dursun. E, mutlulukla, kolaylıkla benim e, mutlu olmamı, başarılı olmamı sağlayacak olan şeyleri alıyorum, kabul ediyorum diyelim. Peki enerji kartlarından da bir çekeyim şimdi. Enerji kartlarının bana bugünkü mesajı. Bir de arkadaşlar, ha bu, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi hani e, sanki dedim aşk için mesela e, okumayı yaparken dedim ki hani e, yola çift başlanıp yalnız devam edilmiş, kadının kafa hala geride. E, bu iş çözülecek arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum, tamam mı? Hani e, bu işin çözüleceğine güzel bir haber alabilirsiniz. Ee, ve buradaki olay çözülecek arkadaşlar. Bazıları kavuşma yaşayabilir. Hani böyle bir candan, gönülden, içten bir sarılmayla, hani e, olayın çözülmesiyle ve içten, gönülden bir sarılmayla e, bir şükür enerjisi çalıştırabilirsiniz. Çok pardon arkadaşlar. Evet, hemen enerji kartlarından da çekelim. Devam ediyorum. Kolektife ne mesaj verirsin? Bakalım. İhanet, ihanet dedik durduk arkadaşlar. Bir ihanet kartı e, geldi burada. E, ama şimdi mesajı okuyorum. Kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım vardır diyor. Yani burada şimdi aslında yaşanan e, olayda hani dedim ya sanki bir ihanete maruz kalmış olabilirsiniz diye. Buradaki ihanet aldatma da olabilir, arkanızdan iş çevrilmesi, yani beklemediğiniz bir durumla karşılaşmak ve yara almak da olabilir arkadaşlar ama e, şimdi tamam başkası size ihanet etmiş ama e, şimdi bu enerji kartından da gelen mesajlara göre de aynı zamanda siz de kendinize ihanet etmişsiniz. Yani bu ihaneti tabii ki ne şekilde yapmış olabilirsiniz? Belki e, Çoğunda sanki şöyle bir şey hissediyorum. Gereğinden fazla fedakarlık yapmış olabilirsiniz. Normal şartlar altında kabul etmeyeceğiniz e, durumları ya da kişilere e, eyvallah çekmiş olabilirsiniz. Tamam olsun şeklinde bir yaklaşım sergilemiş olabilirsiniz. Aslında işte hani belki de e, sizin değerlerinize, size hiç uygun olmayan durumlara e, yani bir e, kabullenmek, ılımlı yaklaşmak, e, hani tamam olur gibi normal şartlarda kabul etmeyeceğiniz şeyleri kabul edip bir e, fedakarlıklarda bulunulmuş gibi e, daha çok geldi bana arkadaşlar. Ve e, zaten arkasından da e, hani önce senin kendine ihanet etmenle başkalarının sana ihanet etmesi zaten peş peşe gelmiş arkadaşlar burada. Peki bir aşk mesajımızı da çekelim bakalım. Düşündüğüm kişi bana karşı hangi enerjide, şu an hangi safhada ya da birbirinden habersiz olanlar için ya da haberi olup da çok anlamlandıramayanlar için durumu. Yani haberim ondan haberim var ama çok da yok gibi de, yani çok bir şey de anlamadım diyenler için de aynı zamanda gelsin arkadaşlar bu mesaj. Düşündüğüm kişi hangi enerjide, benimle ilgili, ilişkimizle ilgili şu an hangi safhada? Bir mesaj verir misin bana? Yanıldığını düşünüyor arkadaşlar bu insan. Bu insan yanıldığını düşünüyor. Ee, sanki böyle gerçekleri göremedim, anlayamadım, olanı olduğu gibi e, göremedim şeklinde bir e, yanılsaması var bu insanın. Bir tane daha kart çekmek istiyorum. Ve e, buradan bir haber gelebilir arkadaşlar. Tıpkı zaten ben bunu az önce de söyledim. E, ve yani hani şurada da dedim ya hani e, kadın yalnız kalmış işte izliyor vesaire ama e, burası çözülecek. Hatta bir kavuşmayla da çözülebilir. Bir haber de gelecek buradan ve e, bir kucaklaşmayla sanki yaralar sarılacak gibi duruyor. Candan bir sarılmayla e, olay çözülecek gibi duruyor arkadaşlar. Ve şimdi bakın e, burada da yine bir haber kartımız var. Buradaki haberin beklediğiniz yönde gelecek olan bir haber olduğunu söylemem gerekiyor. Aldık, kabul ettik değil mi? Ne diyelim? E, peki melek kartlarından da çekelim arkadaşlar. Yani buradaki e, bu insan, düşündüğünüz insan e, diyor ki ben hani neden göremedim? Yani göremediği şeyler olduğunu veya yanlış gördüğü şeyler, yanlış e, yorumladığı durumlar olduğunu e, kabul etme safhasında ya da doğrusu kabul etmiş. Hani göremedim, anlayamadım. E, bu gerçekleri hani bu kadar ayan beyan ortadayken ben nasıl fark edemedim e, şeklinde düşünüyor. Peki melek kartlarımızdan bir mesaj alalım. Kolektife ne mesaj verirsin?
Hafifle dedi. Yaşamındaki yüklerden, ay kartın görseli çok güzel, göstereceğim şimdi. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Yenilikler ve güzellikler için yer aç diyor arkadaşlar. Bakın şöyle görseli göstermek istiyorum. Çok tatlı, çok güzel. Ve bugünlük de benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.